Günaydın, günaydın arkadaşlar. Şimdi bugün ben otogarda takıldım gece. Şimdi otogarın orada kahvaltılıklar falan var, poğaça moça, ama dedim belki şehir içi hem bir tur atayım hem de daha ucuzdur. Geldim ama şehrin içinde Pinheiro burası arkadaşlar. Pinheiro bu arada. Şehrin içinde çok bir şey göremedim, yok gibi. Hala da gezmeye devam ediyorum. Ama bu şehrin güzel yerleri varmış. Ben şimdi kahvaltı yapıp bir şeyler, hani poğaça moça yiyip bir yerlerde bulup oralara doğru gideceğim. Bakalım oraları da görelim. Yani söylenenlere göre beni şaşırttı öyle bir şey olması burada. Şimdi gidip hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şehir böyle küçük bir şehir. Şurada telefon vericileri falan, ne diyorlar, baz istasyonları. Ha, hiçbir şey yok. Küçük, boş bir şehir. İnsanları iyi. Takılıyorlar. Oto, ya zannedersem burada hayat şeyde dönüyor. E, otogarın etrafında dönüyor arkadaşlar burada hayat. Şu karşı var bir de. Karşıya doğru gideyim. Genelde motor kullanıyorlar. Herkeste motor var. Kadın, kız, erkek. Hepsinde motor var arkadaşlar. Şurada böyle büyük bir bina gibi falan gördüm. Şey yani bir kurumsal bir şey gibi. Sarı var ya. Belki oralarda bir şeyler olabilir diyorum. Bir gideyim. Orada varsa, genelde otogarları biliyorsunuz biraz pahalı oluyor normal şehir içine göre. Ben de şehir içini değerlendirmek istiyorum. Hem gezmiş oluruz, hem kahvaltımıza bakarız. Abi her yer müzik ya. Bu küçük yerler niye böyle ben anlamıyorum ya. Sanki müzik olmayınca müşteri gelmeyecek gibi şey yapıyorlar ya. Ha şurada oturayım bir şeyler yiyeyim ben. Bom dia. Quanto valor salgado dois? Ah, tem queijo, carne tem? Só presento. Ay. Şuna bir bakayım ben arkadaşlar. Şimdi baktım şu karşıda sanki böyle eğlence falan olacak gibi, akşamlara oluyor gibi ya da. Belki şimdi insanlara soracağım. Eğer akşam varsa öyle bir şey, hafta sonu ya. Bugün ne yaparım? Bugün burada kalır eğlenirim arkadaşlar. Onlarla birlikte. Her yerde acayip böyle bangır bangır bağırmalar, çağırmalar, şunlar bunlar. Yani böyle yerlerde işte bu kötülüğü var abi. Yani aşırı derecede bir gürültü kirliliği var. O hoparlörlerle şey yapıyorlar ya. E, reklam yapıyorlar. Yani hiç çekilecek gibi değil. Gerçekten bunların kafaları nasıl dayanıyor bilmiyorum. Bakın o tarafta da yine. Şöyle gideceğim. Şu çarşısını maksat görün diye orada bir sesi kısarım artık. Kısa bir şeyle. Görürsünüz orayı.
Şöyle gidiyorum. Bana dediler ki bu tarafta bir havza var dediler. Amazon havzası gibi. Ravza değil arkadaşlar, havza. Ravza ile karıştırmayın. Ravzayı da bilenler bilir herhalde. Bir kadın ismi olarak da kullanılıyor tabii ki. Neyse. Havza var dediler. Git gör orayı dediler. Güzel dediler. Bilmiyorum, bakacağız. Burası arka sokaklar. Arka sokaklardan yürüyorum. Gidiyorum şu anda. Gitmeye çalışıyorum ya da. Burayı kapatmışlar araç trafiğini ama ben yine de gideyim ya. Sonuçta ben yayayım abi. Bir şekilde giderim. Amazon havzası gibi havza var dediler arkadaşlar. Görmelisin dediler. Güzel dediler. E dedim o zaman ben göreceksem ben takipçilerime de göstermem gerekiyor. Gidelim bakalım. Nasıl bir yer, nasıl bir şey bilmiyorum. Bufalolar falan var dediler. Şu tarafta bir şeyler var ama bufalo mufalo mu inek mi bilmiyorum. Harbiden harbiden aha. Şimdi oralara nasıl gideceğim asıl soru o. Şu karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Bufalolar falan var. İnek mi bufalo mu? Peki neye de benzemiyor yani. Bufaloya benziyor harbiden. Ben şöyle bir gitmeye çalışacağım. Böyle e, suyun içinde evler falan var dediler. Bilmiyorum, bakalım. Yine bir köpek. Abi havlama bak. Şöyle gidelim. Nasıl oralara gideceğim bilmiyorum. Şu taraf sanki daha şey gibi. Şöyle şu tarafta. Bir gidelim bakalım abi ya. Ama hoşuma gitti. Bunlar eğer inek mi bufalo mu? Ama harbiden bufalo gibi duruyor buradan. İnek gibi durmuyor yani. Şuralarda. Şu karşıda bilmiyorum görüyor musunuz? Şöyle büyütsem. Heh. Bakın şuralarda. Pek ineğe benzemiyor bunlar. Ama mümkün olduğu kadar yaklaşacağım bakalım. Ay. Ayağım takıldı, düşüyordum neredeyse. Ben akşam var ya burayı bilmiyordum ha bak. Böyle bir yer var, tamam mı? Gerçi burada insanların şey burada yatırmazlar. Ben otogarın orada takıldım arkadaşlar. Burası biraz daha rahat olabilir. Bugün burada kalırsam belki buraya gelebilirim. Şöyle. Bakın şurası. Şimdi karşıda ben dedim ya öbür tarafta sanki daha fazla görünüyor. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İnek mi bufalo mu emin de değilim. Bufalo falan dediler bana ama. Yani gözümüzle görelim. Ayrıca o güzelliği de görelim en azından. O suyun içinde evler ve falan olayı vardı dediler. Ee, onlar var mı? Onlara bakacağız. Çok rüzgar var. Biliyorum arkadaşlar, ben de videolara bakıyorum. Gerçekten rüzgar etkiliyor ama ilk başta inşallah bir telefonumuzu yenileyelim. Zaman geçtikçe, YouTube'umuz düzeldikçe sayenizde e, ekipmanlarımızı da düzelteceğiz.
Arka mahalleler. Buralar hep arka, o favela tarzı dedikleri yerler arkadaşlar bak. Buralar hep öyle. Şimdi şuralar harbiden iyi görünüyor ama ee, bakalım ne kadar gidebileceğiz. Ben özellikle o suyun içindeki evleri görmek istiyorum. Nerede onu bilmiyorum. Göremedim henüz ama var dediler de göremedim. Buradan geçtik abi. Bakın şurada bayağı var ama bence bunlar inektir ya. İneklerdir bence abi. Şu tarafa da gideceğim. Oralar biraz daha şey duruyor. Ben inek diye düşünüyorum bunları ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Göreceğiz bakalım hep birlikte. Keşke bufalo olaydı. Bufalo bir de burada var mı Brezilya'da onu da bilmiyorum yani. Bazı arkadaşlar arıyor. Tehlikeye dikkat et diyor da. Abi bu işi yapıyoruz yani. Tabii ki önlem almak gerekiyor da. Ama yani çok da korkmaya gerek yok. Şu köprünüzü, köprüyse o. O köprüye gideceğim arkadaşlar. O köprüden geçeceğim. Köprü nereye gidiyor onu da bilmiyorum. Bir bakalım şöyle. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. Orada bitiyor. <laughs> Yolun ortasında yıkılmış köprü. Suyun altında kalmış. Neyse bir gidelim bakalım. Artık neyse şansımız. Ama bunlar ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bufalo falan gibi dediler de bufalo değil bunlar bence inek. Neyse şu köprüyü falan görelim. Dediğim gibi evleri keşke görebilseydik daha iyi olurdu. O suyun içindeki evleri. Amazon havzası gibi arkadaşlar bakın hep böyle. Amazon havzası da böyle. Yol yapıyorlar, yolları düzeltiyorlar, büyütüyorlar falan. Bir şeyler yapıyorlar. Bu arada o su havzanın içerisinde şimdi burada görmüyorum ama şu karşı tarafta ben görüyorum. Aynı şekilde orada da var, insanlar da var içinde. Ne yapıyorlar onu bilmiyorum. Olmasa bir o tarafa doğru da gideriz. Şu köprünün oraya bir gidelim abi. Ondan sonra bakarız artık. Ama inek abi, bunlar inek ya. Düz ova. Havza. Ravza değil arkadaşlar. Havza. Pinheiro. Şurada görüyorsunuz da Pinheiro yazısını sanırım. Pinheiro burası. Şehrin girişi. São Luis'den gelirken burası şehrin girişi. Belem'den gelirken çıkışı. Bu arada ben dün videoya e, vapurla gelişte ne kadar e, kar ettiğimizi şey olarak hani e, kilometre olarak ne kadar yolu kısalttığını koyacağımı söylemiştim. Baya bir internet sorunundan dolayı unutmuşum. Onu şimdi göstereceğim arkadaşlar. Vapurla geçmenin yolu ne kadar kısalttığını göreceğiz. Yolun bu tarafına geçtim. Rüzgar öbür tarafa vuruyor. Böyle motorla geziyor herkes.
Şu, şu taraftaki evler belki suyun içinde olabilir de oraya nasıl gideceğiz abicim ben? Hiç yol mol da gözükmüyor ki. Neyse bir bakacağım ama yani gidip bakacağım. Gidebildiğim kadar gideceğim. Şu köprünün buraya geldik şimdi arkadaşlar. Sayılır yani. Buraya bir gidelim. Amazon havzası gibi bakın aynı. Ondan sonra karşı tarafa da bakarız. Köprünün girişine geldim arkadaşlar. Şurada da polis mi, trafik mi? Neyse bir şeyler var. Geldim köprünün girişi bakalım. Buradan böyle gidiyor. Kız sevgilisi, çocuk sevgilisiyle içiyor. Abi köprü de sıkıntılı bak. Bir düşersen var ya hayatım biter benim. Telefon, telefon her şey ıslanır. Köprüyü görüyor musunuz? Köprü de sıkıntılı. Böyle gidiyor ama sıkıntılı bir köprü. Düşer müşersek bittik demektir. Amazon havzası bildiğiniz ya. Ha ben gideyim diyorum abi ama bir kayarsa bir düşerse tamam mı? İnsanlar da yürümüyor buradan belli. Rüzgar çok geliyor. Çok büyük sıkıntı olur benim için yani. Bakın abimiz burada suya giriyor. Niye giriyor bilmiyorum. Şu sandallarla muhtemelen tur yapıyorlar. Şey, işlerini görüyor. Oy! İşlerini görüyorlar. Tá frio! Aqui tem peixe! Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya beş yüz altı yüz metre uzakta açmış müziğin sesini ta buraya kadar geliyor ya. Bomboş bir alan, kimse yok. Yanına bir tane kız almış. Abi bu ne ya? Bu kadar bağıttırmanın ne anlamı var ya? Vallahi gidebilirsem arkadaşlar şu evlerin oraya doğru gideceğim ama hiç yol mol gözükmüyor yani. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Köpeklerden çekiniyorum. Bakın. Görüyor musunuz Amazon havzası? Bufalo dediler ama ya bufalo değil bunlar. Yakından göremedim ama. Ya ineğe benziyor abi ya. Ya öbür taraf köprü arkadaşlar. Burası da aynı da küçük burası en azından köprü. O kadar tahtalar eskimiş ki artık. Her an bastığım bir tahtanın kırılma ihtimali var. Kırılırsa bir düşersem zaten bittim ben. Ondan sonra bittim demektir yani. Her şeyim gider. Bir telefonum var, o da gider. Onun için ilerlemedim. Yoksa gerçekten o köprüden yürümek istiyordum. Hani bir GoPro falan olsaydı biliyorsunuz soda moda sıkıntı yok. Çantanı mantanı bırakırdın kenara. Oradan giderdin ama o da olmadığı için e, o riske girmedim. Şimdi şuradan da kap-, burada bahçeye giriş var, gerisi yok. Nasıl gidiliyor falan bilmiyorum bak. Enteresan. Müziğin sesi ta buraya kadar geliyor, inşallah etkilemez.
Şu evler mevler var orada ama bir şey derler mi gitsem? Bilmiyorum ki. E, Tanrı misafiri değil miyiz, değil mi? Bakın burası <laughs> şu köprü. Abi telefonu sıkı tutayım, değil mi? Önemli olan telefon abi. Köprü öyle bir oynuyor ki. Vallahi öyle bir oynuyor abi. Öyle bir oynuyor. Yemin ederim ya düşmek sıkıntı değil de pasaportum, telefonum. Yani telefon benim hayatım şu anda yani. Acayip oynuyor ya. Bakın nasıl yapmışlar, görüyor musunuz? Acayip oynuyor abi. Kırılmasından korkuyorum vallahi. Babam Allah'tan hafifim yani ha. Ağır olsam tam mahvolduk demektir. Hiç gidemeyiz. Bakın böyle. Tabii burayı da kapatmışlar. Neydi bilmiyorum. Böyle tel şey şey bunlar galiba telefon kablolarıyla falan kapatmışlar. Şöyle nereden ineyim abi? Nereden geçelim? Şöyle bir gidelim bakalım ya aman. Heh. Görüyor musunuz? Şuradan geçtim. Acayip oynuyor ha. Neyse bir gidelim şöyle bakalım. Bakın su çekilmiş ya. Buralar kurumuş. Buralar da normalde şeymiş. Bak şu hepsi ineklerin. Bu bufalo diyorlar. Ben inek diyorum yani. Tam da yakından göremedim ama hep onların ayak izleri falan kalmış buralarda. Vallahi gidiyorum, bir şey derler mi demezler mi de bilmiyorum inanın. Nereden gitsem onu da bilmiyorum. Bu taraf mı yoksa bu taraf mı? Bilmiyorum. Karar da veremiyorum. Şöyle gideyim bakayım. En azından bu taraftan inekleri yakından, daha yakından görürüz. Biraz yakınlar. Buraya bir şey bir şey ektikleri yok zaten. Ne olacak ki? Bataklık alan gibi bir şey. Ya vallahi köpekten korkuyorum. Yoksa insanların bir şey diyeceğinden değil. İnsanlara derdimizi anlatırız da. Köpekten korkuyorum abi ben. Şimdi böyle yerlerde de köpek insan hani hiç normal bir kendi sahiplerinden hariç kimse gelmediği için saldırır yani. Acayip kokuyor. Ulan bataklık olsa var ya gitsem kimsenin haberi olmaz. Vallahi batsam kimsenin haberi olmaz. Yok olur giderim buralarda. Bakın. İnek abi bunlar ya. Görüyor musunuz? İnek. Aa, enteresan, böyle inek yoktu bu şeyde Brezilya'da. Biraz daha yaklaşalım mı? Abi umarım köpek olmaz ya. Vallahi var ya.
Ha, bu inekleri besliyorlar ki Türkiye'ye yollayacaklar arkadaşlar. Türkiye Brezilya'dan et ithal ediyor biliyorsunuz. Canlı, cansız hepsi. Göndereceğiz Türkiye'ye, yiyeceksiniz bunları. Ben tübi. Bu kuşlar çok meşhur burada. Ben tübi diyorlar. Ben görüyorum şurada bir tane ama siz göremezsiniz. Kameradan görünmez daha doğrusu. Abi bufalo gibi inekler. Yemin ederim bufalo mu lan yoksa? Görüyor musunuz? Vallahi bufalo gibiler ha. Saldırır mı acaba bunlar? Bir tanesi bana kötü kötü bakıyor. Onu bağlamışlar. Ama bufalo gibi ha. Yani bufalo diyenler de haklı olabilir. Abi muhtemelen bunların yavruları falan burada. Acayip hareketlendiler böyle beni görünce. Yuvaları falan var galiba. Bak. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hemen şurada. Hemen şurada. Bufalo. Karar veremedim vallahi, bufalo mu inek mi? Köpek olmasın yeter ki şey yaparız. Ha, bunların hepsini bağlamışlar ya. Aynı bufalo tarzında ama inek, bunlar insana saldırır mı acaba? Bağlamışlar. Bak, iki tanesini bağlamışlar. İki tanesi bağlı abi. Bufalo gibiler vallahi bak. Hiç normal inek gibi durmuyorlar. Şu taraflarda falan da bir sürü var daha. Ama o kumun, e, suyun içinde ev mev yok yani daha. Belki şuralar suyun içinde kalıyor olabilir ilerleyen zamanlarda ama hani su yükseldiği zaman falan şu anda yok ama öyle bir şey. Valla köpek sıkıntısından gitmeyeceğim abi. Zaten iki üç tane ev var orada. Onlar da suyun içinde değil şu anda. Bakın arkadaşlar ya, harbiden inek ama inek mi bufalo mu ben de çözemedim. Harbiden bufalo gibi bunlar ama. Bakın bunlar harbi bufalo gibi. O a, Afrika şeylerinde gördüğünüz bufalolar var ya, aynı onlar gibi, aynı. Duruşları, mal mal duruşları, bakışları aynı yani. Aynı mallık, aynı boynuz, aynı görüntü. Ama çözemedim yani bufalo bunlar sahipli mi? Sahip, muhtemelen sahipli yani. Onu da anlamış değilim. Enteresan, birilerini görsem soracağım. Şimdi şurada görevli abimiz var yol çalışmasında. Ona bir sorayım bu neymiş? Bufalo mu? Vaca mı? Oi amigo, boa tarde. Estas vaca ou bufalo? Bufalo, sério? Mas esses quem? Para vocês? Esses vocês?
Sim, sim,
Às vezes você come esse? Mas esse bufalo, né?
sim.
Não tem vaca.
Não.
Mo, esse bufalo. Bufalo.
Isso, isso.
Man, isso. Por exemplo, eu vou aí, tem problema?
Lá?
Sim, eu vou lá.
Não, não tem não. Pode ir.
Eu bora filma, não tem problema, né?
Não tem nada.
Muito obrigado. Bom trabalho. Arkadaşlar Bufalo'ymuş gördüğünüz gibi. Dedim o tarafa gitsem orası biraz şey duruyor. Sıkıntı olur mu dedim. Video video çekeceğim. Yok yok dedi, git dedi. Gidiyoruz bakalım. Bufalo'ymuş dedim. Ama bazen kesin diyor musunuz? Tabii ki diyor. Bufalo'ymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorduk, öğrendik. Bufalo dediler. Motorla giden kızla çocuk selam verdiler biraz önce. Ben video çekiyorum ya. Dedim aleyküm selam yoldaş. Böyle gideceğim. Bakalım ne var ne yok adam. Dedi git dedi, sıkıntı yok. Bakalım var mı yok mu? Geldim arkadaşlar, mahalleye girdim de bufalolara uzaklaşıyor burası. Daha çok uzaklaşıyor. Dedim belki daha yakından görürüm ama burası daha çok uzaklaşıyor. Bayağı bir böyle dört beş kilometre ileride tekrar o şeylere görebiliyorsun, o sulak araziyi falan. Hava da çok sıcak, dört beş kilometre yürünmez. Şuralarda şimdi gideceğim, şu taraflarda falan. Bakayım daha yakından görebilirsek ama şeydi, e, mümkün olduğu kadar zaten yakın gördük. Bufalo dedi adam. Söyledi yani bufalo olduğunu. Bufaloymuş arkadaşlar. Bir bufaloyu da yani Afrika'ya gitmeden bufaloyu da ne yapmış olduk? Yakından görmüş olduk. Bakın bataklık gibi. Aynen. Böyle şeyler ben hiç önce daha görmedim. Altı hep su zaten. Of be, güneş gitti, biraz rahatladık. İnsanlar, küçük sandallar var. Görsem birisini belki bizi gezdirir, bir tur attırır, bilmiyorum ya. Ama göremiyorum ki, hava sıcak ya, herkes yatıyor, şey yapıyor. O köprünün üstünden yürümeyi çok isterdim. O da gördüğünüz köprü ne durumda, yoksa gerçekten sıcak mıcak önemli değil, yürümek isterdim. Bufalolarla dolu bir köy arkadaşlar ha. Bu tarafta böyle. İnsanlar buralarda yaşıyor. Buralarda hayat ucuz. Kuzey kesimlerde hayat ucuz arkadaşlar. Amazonlara girdikçe daha da uzaklaşıyor, ucuzluyor hayat. Bufalolar böyle şu tarafta şöyle gidince o tarafta falan gene var. Ama dediğim gibi ya bir dört beş altı kilometre gitmemiz lazım. O da olmuyor. Yürüyerek bu sıcakta mümkün değil. Ama gördüm güzel ya, hoş yani buralar şuralar. Keşke bir sandala binip böyle biraz tur atabilsek. Ama maalesef yok.
Var ya yandım yandım ya yandım bildiğiniz. Şehrin öbür tarafına doğru geldim, kasaba mı şehir mi neyse. Şurada soğuk bir su alayım, oturayım biraz. Bir soluklanayım arkadaşlar. Bu arada Afrika'da mıyım zannettim ya. Bufalolar, Allah Allah. Bufalo falan. Afrika'dayız sanki arkadaşlar. Vallahi Afrika'dayız ya. Ay. Şuralarda bir su mu alayım bir yerde. Şurada kahve de varmış. Bir su bir kahve alır. Takılırım ya. Aldım gene böyle poğaça moğaça yiyorum. Şunların tanesi iki buçuk arkadaşlar. İki tane aldım. Beş lira. Bunlarla kahveyle birlikte yuvarlayacağım. Kahvemizle birlikte. Oturuyorum burada. Başka hiçbir şey yok zaten. Her yer kapalı. Her yer kapandı. Bir burası var. Oturdum. üç lira kahve. beş lira da onlar. sekiz lira toplam yani. Şimdi yiyip gideceğim. Burası da burası da başka bir meydan gibi bir şey. Kilise de var orada. Kilise meydanı galiba. Kapalı kilise. Hafta sonu ya, tatilde demek ki. Şöyle şu tarafa gidelim. Hava acayip sıcak arkadaşlar. Felaket sıcak. Felaket böyle. Felaket diyorum yani. Normal değil. O kahvaltımızı, kahvaltı derken poğaça yani yemek, öğlen yemeğimizi yedik. Saat şu anda akşam üzeri beş falan oldu herhalde. beşe geliyor. Yedik akşam yemeğimiz diyelim, poğaçamızı. Şimdi tekrar otogara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün gerçekten güzeldi. Bufalo görmek nasip oldu. Ee, Brezilya'da bufalo göreceğimi hiç tahmin etmezdim. Gerçekten bufaloymuş. Ve canlı canlı bir bufaloyu da canlı gözle yani. Ekranda değil de canlı bir gözle bufaloyu görmek bizi de mutlu etti tabii ki. Şimdi arkadaşlar burası Pinheiro'nun otogarı. Küçük bir otogar zaten. Şimdi buradaki arkadaşlar otel fiyatları falan çok pahalı. yüz seksen real. Yani alternatif olmadığı için, şey olduğu için yüz seksen real dediler. Şimdi şurada bir otel var. Ben o otele gideceğim arkadaşlar. Biraz e, bir saat iki saat önce gitmiştim ama etkili ve yetkili kişi yok demişlerdi. Ben durumu anlattım, dedim hani gönüllü çalışayım bir gün. Gönüllü çalışayım bir gün kalayım dedim. O da dedi ki etkili ve yetkili kişi yok dedi. Şimdi etkili ve yetkili kişi sanırım gelmiştir. Oraya müracaat edeceğim. Kişiyle konuşacağım yani. Etkili yetkili kişiyle. Kabul ederse gerçekten çok yorgunum. Ederse orada bugün hani çalışıp zaten dediğim gibi böyle üç dört saat çalışıyorsun. beş saat ya da onun haricinde kalıyorsun. Belki yemeğini de bazıları veriyor. Bazıları da vermiyor. Önemli değil. Kalırsak en azından bir rahat bir gün uyumuş oluruz. Elimizi ayağımızı uzatarak böyle rahat bir uyku çekmiş oluruz. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Karşıda dün akşam geçirdim. Otel, o, otel diyorum, otogar. Karşı otogar arkadaşlar.
Şimdi otel de şurada arkadaşlar, onu da göstereyim. Şurada yukarıda. Kabul ederse öyle yapacağım. Etmezse e, bir yere gidemeyeceğim. Yine bugün burada kalacağım. Şurada otogarın orada. Sıkıntı yok ama güvenli yani, sorun değil. Kalacağım. Yarın sabah yola revan oluruz. Dediğim gibi güzel bufaloları falan gördük. Bundan sonra böyle e, otostopla falan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ben hostelde kalıyordum bugüne kadar. Dediğim gibi ismini vermek isteyen bir, istemeyen bir kardeşimiz. Bugüne kadar ki benim hostel paramı karşılamıştı gittiğim yerlerdeki. Ben onun için hostelde kalıyordum. Ee, o da tamamdır artık yani. Ondan sonra şimdi artık böyle böyle devam edeceğiz işimize gücümüze. Durmak yok, yola devam diyoruz. Videomuz çok uzun olmasın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olur, yorum yapar, beğeni yapar, paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.